Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve akıbetu lil muttaqin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem dinleyicilerim ve seyircilerim, namazda çokça okuduğumuz, okuduğumuzda içimizde ferahlık olan, sürurunu yaşadığımız Nasr suresinden bahsetmeye çalışacağım inşallah. Nasr suresi fethi müjdeleyen bir suredir. Medine döneminde Mekke'de nazil olan surelerden birisidir. Nüzulü Mekke'nin fethini haber veren Mart altı yüz otuz iki tarihinde nazil olduğu rivayet edilmektedir. Nasr suresinin diğer bir adı ise Tevdi'dir. Tevdi bir veda anlamına gelir ki aynı zamanda bu surenin nazil olmasıyla sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyadan ahirete göçeceği anlamını da sahabelerden bazıları çıkarmak suretiyle ağlamışlardır. Nasr suresine şöyle geçtiğimiz zaman İzâ câe nasrullâhi vel feth, Allah'ın yardımıyla fetih gelince ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca, sen insanların bölük bölük, grup grup, fevç fevç Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde fesebbih bihamdi rabbike vestağfir, Allah'ı hamd ederek tesbih et. Vestağfirhü, bağışlanma dile, innehu kâne tevvâbâ, muhakkak ki Allah tevbeyi çokça kabul edendir. Sureye baktığımız zaman İzâ câe nasrullâhi vel feth, bu zafer Allah'ın yardımıyla olduğunu bize vurgulamaktadır.
Bize bir şekilde Mekke'nin fethini de müjdelemektedir. Bu sure daha nazil olmadan önce Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette fethin olacağını, Allah'ın fethi müyesser kılacağını zaten ifade etmişlerdi. Tevbe suresinin otuz ikinci ve otuz üçüncü ayetlerinde de Estağfirullah, Bismillah, Yuridûne en yudfi'u nûrallâhi bi efvâhihim ve ye'bellâhu illâ en yutimme nûrehu ve lev kerihel kâfirûn. Sadakallâhul azîm. Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Halbuki kafirler hoşlanmasalar da Allah'ın nurunu tamamlamaktan asla vazgeçmez. otuz üçüncü ayetinde ise Huvellezî ersele rasûlehu bil hudâ ve dinil hak liyuzhirehu ala'd-dîni küllihi velev kerihel müşrikûn. O, müşrikler hoşlanmasalar da kendi dinini bütün dinlerden üstün kılmak için Resulünü hidayet ve hak din ile gönderecektir. Bu ayetlerden de anlıyoruz ki daha Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetlerinde mevcuttur. Fetih olacağını, yani zafer olacağını ve zaferle müjdeleneceğini müminlere haber vermesini de ifade eden başka bir ayeti celile var değerli kardeşlerim. Estağfirullah, Bismillah. Saf suresinin on üçüncü ayetinde ve uhra tuhibbunaha nasrun minallahi ve fethun garib ve beşşiril müminin. Sevdiğiniz başka bir şey daha var. Allah'tan yardım ve yakın bir fetih, müminleri bunlarla müjdele diyor. Fetih daha önceden de müjdelenmiş ama Mekke'nin fethi bu sureyle iyice ortaya çıkmıştır değerli kardeşlerim. Ama dikkat edersek bütün fetihler yani zaferlerde Allah'ın yardımı, nasrun minallah, Allah'ın yardımı ve fethun garib, fethin yani, zaf, yani zaferin yakın olduğunu müjdeliyor. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. İnsanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiklerini görürsün diyor. Gördüğünde, gördüğün vakit.
Allah'ın dini, değerli kardeşlerim, İslam'dır. Bir başka ayeti celilede de inne dine indallahil İslam. Din Allah indinde İslam'dır. Buradaki maksat Allah'ın dinine, yani İslam'a girdiklerini. Mekke'nin fethi müyesser olmadan önce rivayet odur ki altmış bir tane Arap kavmi, yani Arap toplumu kabilesi Mekke'nin fethini beklemekteydiler. Acaba hangi taraf kazanacak? Allah'ın peygamberinin kumanda ettiği ordu mu kazanacak, yoksa müşrikler mi kazanacak? Mekke'nin fethi neticesinde o altmış bir Arap kabilesi grup grup, bölük bölük temsilcilerini göndermek suretiyle veya kabilenin tamamı gelmek suretiyle İslam'a girmişlerdir. Düşünebiliyor muyuz? Mekke'den sevgili Peygamberimiz ve onun ashabı her türlü eziyete maruz kalmış, sıkıntılar, eziyetler görmüş, Medine'ye hicret etmişler, yaklaşık yirmi yıl geçmiş. Medine'de İslam devletini oluşturmuş Peygamberimiz, maddi ve manevi olarak pek çok hazırlıkta bulunmak suretiyle yaklaşık yirmi yıl sonra çok sevdiği, hiç de gönlü istemeden Mekke'den ayrıldığı o Mekke'ye tekrar fethetmek için yola çıkıyor. Fetih hazırlıklarını sevgili Peygamberimiz çok gizli tutuyor. Sebeplerden birisi olası ola ki müşriklerde hazırlanmak suretiyle iki ordu karşı karşıya geldiği zaman pek çok insanın ölümüne sebebiyet verebilirdi. Çok gizli tutmak suretiyle Mekke'nin fethine Peygamberimiz hazırlandı ve Mekke'ye vardı. Yaklaşık on bin kişiyle Medine'den ayrıldı. iki bin kişi de yolda katılmak suretiyle on iki bin kişilik bir orduyla Mekke'ye vardı. Bugünkü insanların anlayışına göre zorla çıkarıldığı, her türlü eza ve cefaya maruz kaldığı Mekke'ye vardığında normal mantıkla düşündüğümüz zaman herhalde intikam alacaklardır diye düşünmüşler, düşünebilirler. Mekke'nin müşrikleri de öyle düşünüyorlardı. Peygamberimizin bir rahmet peygamberi, bir sevgi peygamberi olduğunu unutuyorlardı herhalde.
Çok bir iki tartışmanın dışında hiçbir kıtal olmadan Mekke fethedilmiştir. İşte bunun neticesinde de insanlar bölük bölük, fevç fevç, grup grup İslam'a girdiler. Allah'ın yardımıyla muzafferiyet diyoruz. Dikkat ederseniz bütün ayetlerde Allah'ın yardımıyla muzafferiyet. Bu sıradan bir zafer değildir değerli kardeşlerim. Mekke'nin fethi sıradan bir fetih değildir. Mekke'nin fethi, kıblegahımız olan Kabe'nin putlardan temizlenmesi, ibadet edilir hale getirilmesi ama bütün bunlardan daha önemli gönüllerin fethedilmesiydi. Gönüllerin kazanılmasıydı. İşte bu fetih daha sonra bütün İslam ordularına da örnek teşkil etmiştir. Onun için biz sıradan bir zafer değil, daima fetih kelimesini ifade etmişizdir. Sıradan bir zaferdeki kastımız bir yeri işgal etmek, istila etmek, yönetimine el koymak, oranın idaresini ele geçirmek anlamı gelir ki bunların devamlılığı olmaz. Bir süre sonra kaybedersin oraları. Ama gönülleri fethedersen orada kalıcı olursun. Önemli olan ilahi kelimetullah diyoruz ya, Allah'ın varlığını, birliğini yeryüzünün her noktasıyla buluşturabilmektir. İşte bu kapıyı açan da Mekke'nin fethidir. Bu sure, bu Nasr suresi yani Yardım suresi, Tevdi suresi, İzâ câe diye isimlendirilen bu sure fethi bize haber vermektedir. Fetih hazırlıklarında gizli tutulmuştur dedik ya biraz önce, yapılacak şeylerde, devlet işlerinde, önemli meselelerde sır her zaman önemlidir değerli kardeşlerim. Aynı zamanda Mekke'nin fethi bir zaferi, zafer ahlakını da bize öğretmiştir. Zaferden sonra ben kazandım dememeyi ve sahiplenmemeyi de bize öğretmiştir. Üçüncü ayet-i celilede, bu Nasr suresinin üçüncü ayetinde Bir ve ikinci ayetlerde ne dedik? Yardım var, zafer var, insanların bölük bölük, öbek öbek İslam'a girişi var. İşte bunlar vaki olduğunda fesabbih bihamdi rabbik. Rabbına hamd ederek Allah'ı tesbih et. Rabbına hamd ederek, burada yine bir vurgu var. Vestağfirhü. Bağışlanma dile. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün peygamberler olduğu gibi peygamberimizden masumdur. Günah işlemekten korunmuştur. Ama burada sadece peygamberimize hitap değil, aynı zamanda onun ümmeti olan bizlere de bir hitaptır. İnnehu kâne tevvâbâ. Muhakkak ki o tevbeyi çokça kabul edendir. Burada sahiplenmemeyi dedik ya, yani gururlanma, kibirlenme yok. Ben başardım, ben yaptım değil. Ne diyor Yüce Rabbim Enfal suresinin on yedinci ayetinde? Ve mâ rameyte iz rameyte. Sen attım deme. Attığın zaman. Velâkinnallâhe ramâ. Onu Allah attı. Allah attı. Allah dilerse İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attıkları zaman ateş onda yakacak bir şeyi bulamadı. Hazreti Musa Aleyhisselam denize daldığında orayı kara haline getirdi. Allah dilerse bunları yapar. Yine Bedir Savaşı'nda Yüce Rabbim İslam ordusunu, Peygamberimizin kumandasındaki o orduyu melekleriyle donattı. Melekleriyle yardımcı oldu. Bu zafer sadece yerin zapt edilmesi değil, asıl olan gönüllerin fethedilmesidir. Bizler için çok önemli bir örnektir. Mekke'nin fethi Müslümanlar için örnek bir fetihtir. Doğru belirlenmiş bir istikamettir. Aynı zamanda samimi kulluğun da bir ödülüdür. Başarıları daima zafer, zaferi, başarıları Allah'tan bilmektir. Allah dilemezse bir yaprak dahi yerinden oynayamaz. Biz bunu bilmek durumundayız. Anlıyoruz ki asıl fetih gönüllerin fethedilmesidir. Bizlere de düşen bugün İslam adına, din adına gönülleri fethetmektir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın metodunu uygulayarak, Kur'ani bir metotla İslam'ı tebliğ etmek, İslam'ı anlatmaktır.
Sünnetullah'a riayet olmadan nüsret olmaz. İlahi yardım olmadan muzafferiyet olmaz. Bizlere bu sure bunu öğretiyor ve hatırlatıyor. Daima Allah'ın yardımıyla, inayetiyle değerli kardeşlerim, her türlü zaferlere, nice zorlukların üstesinden geldik ki, bugün de karşı karşıya bulunduğumuz bu zorlukların yine Allah'ın yardımıyla, inayetiyle başaracağız inşallah. Değerli kardeşlerim, her şeyin temelinde ahlak olmalıdır. Mekke'nin fethinde de olduğu gibi ilimde ahlak olursa hikmet olur, ahlak olmazsa o ilim zulme dönüşebilir, haksızlığa dönüşebilir, adaletsizliğe dönüşebilir. Yüce Rabbim bu surede geçen fethi müyesseri daima Müslüman kardeşlerimize nasip eylemesini, her türlü zorlukların üstesinden gelmeyi bizlere nasip eylesin inşallah.